Al içeri beraber gireceğiz. Al içeri beraber gireceğiz. Hep beraber.
Davul nerede, beraber hep beraber girelim.
Emre!
Emre abi!
Emre davul!
Dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Komiserim.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Üzmeye gelmez, haydi üzmeye gel. Eller Eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesin. Amanın oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesin. Şişeler ringo ringo şişeler. Rakımı içtim sendensiz, çamurunu içtim güvensiz. Yar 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 aman hoppa. Haydi. Giydiğim açmaz, iğneler batmaz. Yar bensiz yanmaz hacı cavcav, canımı verirsin. Şişe. Ringo ringo şişe, rakımı içtim sen bensiz, çamurunu içtim güvensiz. Yar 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 yar. Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Çok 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 çok. Birazdan merhaba diyeceğiz efendim. <laughs> Anahtarlar nerede? Pardon. Hacı Baba evde mi? Evde mi? Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Akşama geleceğim, çok çok çok. Akşama geleceğim. Anahtarlar nerede, nerede? Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Lay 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 lay. Kesin çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yardan geçmiyor mu?
Seven yerden geçelim. Aman desinler desinler şeker desinler. Şu kız şu oğlana yanlış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinden geldim kaldım. Aman desinler desinler şeker desinler. Şu kız şu oğlana yanlış desinler. Aman ben yandım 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 yandım. Ellerim memleketinden geldim hoppa. Altınları vardı bitti mi? Dolarların var bitti mi? Havan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları bitti mi? Havan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları bitti mi? Neredeydi paranı söyle? Neredeydi dolarını söyle? Neredeydi doları söyle? Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Dolarım vardı bitti mi? Dolarlarım var bitti mi? Paraları söyle. Neredeydi dolarını söyle?
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bu geceyi bizle paylaştığınız için. Nasıl anlatayım bilmiyorum. Çok güzel. Her şey nezih. Sayın başkanlarım burada, değerli misafirlerimiz burada. Ankara'dan gelen bütün misafirlerimiz adına söylüyorum. Harika bir gece, mutlu bir gece. Akçakoca'ya böyle güzel bir ortam oldu. Hepinize sonsuz şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgili, sevgili en güzel gençler bizi hiç yalnız bırakmadılar. Bizle hep birlikte oldular. Onlara nasıl teşekkür etsin bilmiyorum. Ama gençler çok güzeller. Kim desin. Teşekkür ediyorum. Bak şu toplum herkesin canı gönülden katıldığını, bizi sevenlerin burada olduğunu çok teşekkür ediyorum. Sayın Sucu Metin derler, Düzce'den iki elini kana buladı geldi. Hoş geldin.
İşini gücünü bıraktı geldi.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkes bizim için burada. Herkes bizim için.
Sayın Başkanım, nerede Sayın Başkanım?
Başkanımız nerede?
Nerede Sayın Başkanım? Sayın Başkanım, son söz sizin.
Davet et.
Sayın Başkanım, son söz sizin. Benden bu kadar. Benden bu kadar. Sayın Başkanım, herkese alkışlayalım. Evet. Nerede Başkan alkış?
Sayın Başkanım, eyvallah. Al sıra sizde. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet. Güler ailesinin çok yakın dostlarıyla burada hep beraberiz. Etrafıma şöyle baktığımda Akça hocamızdan da çevre il ve ilçelerden Güler ailesine, özellikle Necdet ve çok değerli eşine çok yakın dostları buraya gelmiş. Vallahi biz keyifli bir akşam burada. Bizim Necdet'le beraberliğimiz ortaokullarda, ortaokul yıllarında başladı. <laughs> Yani Necdet benim aynı zamanda sıra arkadaşım. Beraber ortaokulda aynı sırayı paylaştık. Gerçekten çok ciddi birlik ve beraberliğimiz ortaokul yılları boyunca oldu Necdet'le. Sonra Güler ailesiyle nasıl tanıştık? Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde tanıştık. <laughs> Murat Güler abim, değerli başkanım Turan Güler abim, sonra Kadir abimiz, onların çok değerli eşleri, ailesi, evlatları, çocukları, hepsiyle çok ciddi dostluklarımız oluştu. Yoldaşlığımız oluştu. Siyasi yolculuğumuz oluştu bu ailelerle. Ve uzun yıllar sonra döndük, baktık ki bir Barış, yani <laughs> Barış diye bir evlat, <laughs> Barış diye bir evlat kocaman oldu, büyüdü, geldi ve burada gençlik yıllarından, bekarlıktan evliliğe doğru giden ilk adımı <laughs> atan kocaman bir evladımız artık oluştu. Ben özellikle Güler ailesine böyle güzel bir akşamda bizleri davet ettiği için, böyle bir güzel bir ortamda bizleri buluşturduğu için çok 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 teşekkür ediyorum. Barış'ımıza çok değerli nişanlısı mı? Daha evlenmedi ya. Nikah oldu mu? Ha, nikah olmuş, pardon, özür diliyorum. Çok değerli eşlerine bundan sonraki yaşamlarında başarılar, mutluluklar, huzur diliyorum. İnşallah daha uzun yıllar beraber olacağız. Bu siyasi yolculuğumuz da devam edecek. Çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun başkanım.
Bizim de burada olmamız çok önemli, çok kıymetli. Şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum. Çok güzel hazırlanmış, çok güzel bir ortam, çok güzel bir organizasyon.
Muhtemelen büyük paralar harcanmış. Bunları dostlarıyla paylaşıyorlar. Gerçekten gönülleri, vicdanları çok kocaman insanlar, kocaman aileler. Ben teşekkür ediyorum. Sizlerin adınıza da ben teşekkür ediyorum kendilerine. Kıymetli başkanlarım da burada. Ve bu güzel gece hep beraber yaşayacağız. Umut ediyorum bu yeni evlenen genç kardeşime, kardeşlerime hayat boyu mutluluklar diliyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Ve iyi nesillere ulaşmak için güzel evlatlar bekliyoruz. Bu adam dede yapalım, babaanne yapalım diye uğraşsınlar, değil mi? Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kıymetli başkanlarım, iyi akşamlar diliyorum. İyi eğlenceler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun kardeşim. Hadi bakalım.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah, ne münasebet.
Şeyin tonunu ayarlayamadılar. Şarkıların anlamlarını hiç